Hocam iyi günler. Bir doktor bana soliter rektal ülser sendromu olduğumu söyledi. Bu basit bir muayenede anlaşılır mı? Anlaşılması mümkün müdür? Şimdi soliter rektal ülser sendromu dediğimiz problem makatta tam bağırsağın son noktası olan rektum adını verdiğimiz bölümde bir ülser olması veya birden çok sayıda ülser olmasıdır. Bunun altta yatan bazı nedenleri vardır. O nedenden dolayı orada ülser ya da ülserler oluşur. Ağrı meydana getirir, dışkılama zorluğu meydana getirir ve bu şekilde kendini belli eden bir hastalıktır. Çoğu zaman tedavisini ameliyatsız yöntemlerle yaparız. Tanı basit muayenede öyle dışarıdan bir bakmakla veya bir parmak muayenesiyle konulamaz. Anoskopi dediğimiz, yani cihazla içeri bakılması ya da rektoskopi veya işte kolonoskopi tetkikleri sırasında, endoskopi sırasında bu tanı konulabilir. Bu tanıyı konulduktan sonra tanısı buna ne sebep oluyor, niçin bu oluşmuş, yani altta yatan bunu tetikleyici neden nedir, bunu anlamak lazım. Ve o nedene yönelik de tedavi olgunlaştırmak gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavileriyle, yani proktoloji alanında uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.